Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Draw a Stickman'de.
Ateş gibi başladık.
Vallahi ateş gibi bir giriş yaptın Zehro. En son kurbağalı bölüm bitirmiştik.
Baba ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Şey çizeceğim sen.
Karakter tamam, dur bekle şimdi. Önce bir hangi bölüme geçtik, ne oldu bir ona bakalım da. Ona bakalım da. Neler varmış burada. O Chapter 7'deyiz.
O kadar oynayacağım.
Kardayız. Karda oynuyoruz. Karda. Oo, hedefimiz ne acaba? Başlayalım mı?
Ben biraz daha kan yapacağım.
Kız her yer kar ya zaten.
Ya yapacağım.
Al tamam al. Bu kar değil ama bu dondurmak için sadece.
Yapacağım.
Buz çiziyorsun bunu.
Çizeyim.
Zaten soğuk, bir de donduracaksın adamı ya orada. Donacak adam, donacak yani.
<laughs>
Bırak artık, her yer buz oldu. Bas. Of, bembeyaz buz oldu. Hadi yürü bakalım neymiş bu bir.
Baba insan çizebilir miyim?
Ne çizeceksin?
İnsan, insan.
Tamam dur biraz bir gidelim bakalım neymiş ne değilmiş. Ha bak buradan geçmek için zaten buz lazım.
Ben yapacağım.
Evet şurayı şimdi buz bak. Buz yap. Buz, su bizim Zehroş'un işi zaten. Biz evde de öyle yani, değil mi? Yeter ki su olsun, buz olsun. Heh, bas bakalım, dondu orası, dondu.
Hayır biraz daha donacak.
Dondu orası.
Donacak.
Dondu zaten, dondu.
Donacak.
Dondu, dondu.
Baba.
Bas okey de.
Mohey.
Okey.
Mohey.
Eh. Gel bakalım.
Baba insan dizim.
Tamam. Oo Zehro, buralarda bak neler var.
Öyle. Ama koşamıyorum.
Bunu nasıl alacağız? Bunları nasıl alacağız? Bakacağız, bakacağız.
Ama daha da çizeyim.
Gel dur bakayım. Şunlar şimdi
Sen çiz ya.
nasıl oluyor ona? Şunu kesebilmemiz lazım ama ateş mi yakacağız kız buraya? Ateşi mi söndüreceğiz? Söndürdük ateşi.
Sonra o dalı alabiliyor muyum?
Ne?
Dalı.
Hangi dalı kız? Vallahi burada ne yapacağız?
Mama ya ben bir şey diyeceğim.
Anlamışsın. Şunları dondurabiliyoruz mu Zehra? Söyle bakayım.
Bak. Ben adam çizmek istiyorum.
Tamam dur. Peki biz bunu <laughs> evet açacağız.
Elsa çizeceğim de.
Bunlara nasıl kurtulacağız ya?
Hadi baba.
Tamam Zehroş şimdi bir karakter çizsin.
Onunla oynayalım.
Onunla oynayalım bakalım.
Hadi.
Hadi gel.
İstedim.
Dur.
Al bakalım. Ne istiyorsan çiz.
Şimdi
Hadi çiz bakalım ne istiyorsan. Haydi bakalım.
şöyle şöyle rengi
Ne rengi söyle bakalım.
pembe
Pembe var mıydı? Varmış.
var.
Varmış, varmış. Evet.
Şimdi biraz şu orta boylu olanı alalım.
Tamam.
Ya da yakınına.
O bayağı kalın ama. Yap bakalım ne yapacaksın. Oo. <laughs> Başka? Vay, çok <laughs> bıyık gibi oldu.
<laughs> Bıyık bu.
Bıyık oldu bıyık.
Bu köpek adamı.
Ne?
Köpek adam.
Köpek adam mı bu? <laughs>
Sen boyasana için.
İçini mi boyayacağım?
Ama gösteri yapma. Ama sakın gösteri yapma. Baba ama hallerine.
Her yerini boyayacağım.
Bıyığı niye boyuyor?
Bıyığı boyayalım, üstüne çizeriz tekrar, olur mu? Daha mantıklı öyle.
<coughs>
Maşallah.
Ama gösteri boyamasın.
Göze de çizersin ya. Onun üstüne göz.
O zaman gözsüz adam olsun.
<laughs>
Bıyıksız adam olsun.
Hayalet gibi birisi mi olacak kız?
Evet. Dur onu size bir şey çizeceğim ben.
Heh, al şimdi.
Onu size bir şey çizeceğim. Pembe. Ya baba versene.
Al bakalım ne yapacak. Hı.
Şu tane.
Ten rengiyle mi yapacak? Morla mı?
Mor.
Yap bakalım.
Morla şöyle, şöyle, şöyle yapacağım. Böyle çıkar mı?
Çıkar.
Allah.
Oldu mu şimdi?
Ondan geçer. En son bu.
Elsa.
Adı Rima perdesi. Rima.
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 Rima yazıyorum. Rima.
Rima.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, biz Rima'yı aldık.
Oynayalım.
Aa, niye dönüşmüyor?
Oynayalım.
Rima'yı kullanacağız. Herhalde onu sona verecek bize diyorum.
Evet.
Biz şimdi şuraya bir gidelim mi? Bakalım buradakiler ne istiyor? Vay, bize saldırdılar diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Bize saldırdılar diyor. Korkuyoruz diyor falan da filan de. Ha, burada bir şeyler var.
Oo,
Burada bir vukuatlar var. Zehroş.
Kendinizi kurtarın o zaman.
Kurtulamıyorlar işte. Biz yardımcı olacağız. Biz şimdi buraya gireceğiz herhalde. Oraya nasıl gireceğiz onu bilmiyoruz tabii. Nasıl olacak? Evet, oraya girmemiz için aa girdik kız. Nasıl girdik anlamadım ama girdik. Oha, bunlara hiç peki bunlar niye ceset gibi hiç kimse hareket bile etmiyor. Bunlar normal değil yani bu. Ha?
Oradan atlayabiliyor musun? Açık var.
Zero ben de anlamadım ki bu. Gidiyoruz gidiyoruz bir şey de yok ortada.
Bak şuradan kayabiliyor musun? Kay.
Vallahi ben de bakıyorum işte. Dur bakayım. Ha, buraya çıkamıyoruz.
Orası taşlarlı.
O zaman senin dediğin gibi şuradan mı acaba şey yapalım?
Oradan kaysana.
Yok, onu da yapmıyor ki. Bu nasıl bir şey ya? Anlamadım ben bu oyunu hiç. Bunlar değişik bir bölüm yani. Ha? Burası ölü kent gibi kız.
Nasıl çık? Ne yukarı?
Hiçbir şey yapamıyoruz burada. Aa, içeride kaldık mı şimdi? <laughs> Ha, çıktık şey. Ha, şunu kıracağız.
Şunu kıramıyoruz.
Ha? Kırabiliyor musun? Yok. Bunu kırmak da zor be. Nasıl kıracağız onu? Değil mi? Peki şuraya geçsek ne oluyor biz? Geçebiliyoruz mu?
Gel.
Geçemiyorsun ki. Peki bunu koymuşlar. Bunu da kıramıyoruz. Ha? Vallahi anlamadım ben bundan bir şey kız. Sen anladın mı bir şey? <clears throat>
Anlamadım.
Bu zor yani bu bölüm biraz.
Evet.
Peki gidelim bakalım ne olacak. Hadi. Oraya geçemiyoruz zaten. Buralar var. Burada da bir şey var mı ona bakalım. Bakalım bakalım. Peki şuna geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz ki orada, değil mi?
Yumurta yapacağım ben.
Ha, şuna bakalım bak. Ama hiçbirini kıramıyoruz kız. Niye öyle?
Tamam.
Dur bakayım, bir şey mi alacağız acaba oradan Zehroş? Şunu mu alacağız acaba? Bak onun üstünde bıçak var. O bıçağı almamız lazım aslında. O bıçağı alıp şeyi keseceğiz ya. Bunları nasıl kıracağız ya biz? Hı? Şunu denesek olur mu?
Ondan dersen bizim var baba.
Nerede var kız?
Ondan şundan var bizim.
Bizim var mı onlar?
Senin kucağına düştü.
Vallahi düştü farkında. Heh, heh. Zehro bunu aldık. Tamam gel bakalım. Heh, çok şükür bıçağımız. Allah. Zehro bir şeyler oldu. Kayıyoruz gidiyoruz. Eyvah. <laughs> Eyvah.
Eyvah.
Heh. Eyvah savaş başladı kız. Ne yapacağız? Dövüyorlar. Bunu mu kurtaracağız?
Bunu kurtarmamız lazım.
Nasıl yapacağız? Şu bıçağı alacağız. Ha bunlara mı saldıracağız? Ha bak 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 Zehra.
Saldır.
Bıçakla bunlara saldıracakmış. Hadi bakayım.
Sonra da o dostu kurtaracağım.
Ha. Ha hemşire geldi. Hemşire geldi. Oo hepsi geldi kız bunların. Oo kavuştular. Çiftçi de geldi. Şimdi buradan da galiba bunu kurtaracağız Zehra. Heh. Oh çok şükür. Heh. Tın tın tın. Bir şey aldık. Bakalım ne olacak. Gel bakalım bir şeyler yaptık ama. Kurtuldunuz mu çocuklar? Biraz rahatladınız mı? Hmm. Buradan bize vereceğiniz bir şey var mı? Be careful.
Ne yazıyor?
Çabuk ol diyor, çabuk. E olalım da nasıl olsun?
Oraya onları da mahvetmemiz lazım.
Herhalde bunları da mı mahvedeceğiz kız? Ha buradan şeyi keseceğiz.
O niye kesiyor?
Bak bak şunları kesince onlar çıkıyor ya. Vallahi gelin bakayım gelin.
Gene biz seni döveceğiz.
Şimdi gelin siz. Şimdi gelin. Hop hop hop. Ha kaçarsınız öyle kaçarsınız. Ya. Ben şimdi kaçma kaçma gel buraya.
Nereye?
Gel gel gel. Gel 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 gel. Sen göreceksin. Heh. Heh.
Bitti bu bölüm.
Nerede bitti kız daha bir şey mi?
Ah, bir tane şey var.
Şunlara bir şey yapabiliyor muyum?
Baba orada bir tane canavar gör.
Nerede nerede? Nerede? Ya yukarıda mı? Aşağıda mı?
Evet, yukarıda
Onu da döveceğiz. İnin bakayım aşağı.
Sen de mi gördün?
Şimdi sen deyince gördüm. Şimdi gelin buraya. Buraya gelin sizi gidi haylazlar.
Aa, orada da var. Gördün mü?
Var mı orada da?
Bak.
Dur onu da gideceğiz. Onu da gideceğiz. Onu da gideceğiz.
Orada. Onu da şu kenarda var.
Yok öyle, yok öyle. Ha gel bakayım gel. Saklan saklan sen. Sen nereye kadar ne kadar saklanacaksın ya? He?
Nereden sahne gezin o?
Sen. Oo biz seni var ya havada karada yeriz. Havada karada. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Deminki yere geldik yine.
<laughs> Kıramıyorum oraya, kıramıyorum.
Evet. <laughs> Buradan ne yapacağız onu anlamadım.
Orada da sen var.
He?
Oraya yumurta çizelim.
Ya burayı yumurta mı yapacağız ya? Senin dediğin gibi olabilir ha.
Yumurta çizelim.
Zehra eğer öyleyse var ya sana bravo.
Vallahi sana bravoların bravosu. Sana var ya. Aa, anladım Zehra. Gel gel, bu burada duracak. Bak biz böyle duracağız. Biz böyle duracağız. Yumurtayı. Peki ne oldu yumurta? <laughs> Nereye gidiyor? Bu nereye gidiyor kız? Düştü aşağı. Peki.
Bak onu da yapmamız lazım.
Hayır, biz oraya nasıl çıkacağız biliyor musun? Bence biz burada duracağız. Zehra ucunda. O yumurtayı yapacağız. Yumurta şişko ya, bizi buraya atacak. O buraya düşecek. Bizi buraya atacak. Olabilir mi?
Nasıl alacağız?
Bilmiyorum ki, bakalım. O bak anladın mı? Ya var ya sen, var ya sen var ya sen. Sana bravo be. Şunu da keselim mi?
Oraya da gidelim.
Girelim bakalım, kesin ne çıkacak başımıza orada.
Kuvvet bir şey.
Çıkmaz da. Girelim mi? Giriyorum bak. Korkutucu bir yer. Ha, burada bir şey çıkmadı böyle ya. Oo, buradan da bir yere gittik lan. O da nereye geldik kız? Zehro nereye geldik? Korkunçmuş burası. Oo Zehro, buralar var ya.
Baba bir tane ben aç yapacaktım.
Al sen okey'e bas. Ondan sonra sularsın onları. Onları büyütmemiz lazım. Ya büyütmeye gerek kalmadı.
Ben büyüteceğim.
Büyüt ama büyüt. Üstlerine su yap. Şu yuvarlak üstlerine su yap, tamam mı? Hepsine yap ki onlar büyüsün, tamam mı? Böyle çiz, böyle yuvarlak çiz.
Böyle yaptım.
Ha, olur, tamam.
Biraz da yaptım.
Tamam. Şimdi bas bakalım. Heh, onlara da yap, onlara da yap, onlara da yap. Ötekilere de yap.
İstediğim şekilde yapabilir miyim?
Yap yap, böyle yuvarlak yuvarlak yap. Bulutlar, yağmurlar olsun ki o ağaçlar büyüsün, bize onlar yardım edecek. Bitince şu yeşile bas. Okey. Okey de bas.
Okay.
Oh, ağaçlarımız kocaman oldu mu? Oldu. Şimdi siz görürsünüz.
İngilizcesi de yes.
Ay, geri mi geldik? Yok yok, geri gelmeyecek. Geri gelmeyecek.
Gelmeyecek.
Geri gelmeyecektik. Heh. Ağaçlarımız bizi şimdi koruyacak. Oy Zehro, buradaki ağaçları hadi şimdi alıyorum bunu.
Koyacağım. Ama oraya değil. Baba yapayım mı? Heh.
Şu ağaçların hepsini yap bakayım.
Tamam.
Bak burada bilmece var.
Mouse nerede? Mouse'un ucu nerede?
Bakayım.
Heh.
Gördün mü? Nerede, ben görmedim. Ha tamam.
Burada, burada.
O ağaçları şimdi yuvarlak böyle kocaman kocaman yap.
İstediğim şekilde yapayım ben.
İstediğin gibi yap. Ötekini yap, ötekini yap. Ondan sonra da sulayacağız.
Şöyle yaptım.
Tamam. Onun ötekini yap.
Dur altını da geçeyim.
Olur, sen bilirsin. Altlarına gerek yok ama altları zaten şey ya, gövdesi olduğu için gerek yok. <clears throat>
Böyle yap.
Ha, yap yap. Onları yap ki şimdi onlar bizi koruyacak. Sonra bir de sulayacaksın. Ağaç büyüyecek.
Onları birleştireyim mi?
Olur. Böyle tutup ha, güçlü olur.
Güç verir.
Hop yap böyle. Tamam. Şimdi yeşile
Ben sulayacağım.
bir yeşil yap önce bas. Dan ve dan. Ha, şimdi sula onları, büyüsünler. Şöyle güzel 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 güzel. Burada da kalp var, o kalbi de al.
Tamam, sonra alıyoruz.
Alırız. Heh, sulayalım iyice ki büyüsünler.
Sulayalım.
Onu da sula. Heh, şimdi gel bakalım o ağaçları büyütelim. Aşağı gel. Heh.
Ben oynuyorum.
Tah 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 tah. Şimdi şurada da ağaç varmış. Onu da yapabilirsin istiyorsan bak. He, o da var. Yap onu da.
Geldim.
Bayağı ağaç var ya. Ha. Hmm. Onu da sonra sula.
Tamam, suluyorum.
Ondan da kalp çıktı. Bak. Ağaçlardan kalpler çıkıyor. Suladın mı?
Suluyorum.
Ha. Tamam.
Bu kalpleri alalım.
Ay girme ona, girme girme.
Bu kalpleri alacağım.
Tamam. Girme onlara.
Şu iki kalbi alalım.
Heh. Alalım onu. Bunu da alalım.
Bizim
Hop aldık. Şimdi buradan da ne alacağız biliyor musun? Oba, bunu aldık mı? Aldık. Aldık.
ben sulayacağım. Ben
Dur al sula. Yok suyu almamışım ki. Bas geriye. Tamam gerek kalmadı o ağacı zaten.
ne alalım?
Onu hallettik.
Ay su yapacağım.
İyi yap hadi. O da büyüsün orada. Eksik kalmasın değil mi? Bas bakalım yeşile.
Ha, biraz daha yapacağım.
Tamam. Ağaçları büyütüyoruz.
Şöyle.
Bas yeşile. Gel bakalım.
Çok büyüdü baba.
Buradaki görevimizi bitirdik herhalde. Burada başka bir şey yok.
2, 2, 2,
Evet, buradaki görevimiz bitmiş Zehroşko. Buradaki görevimiz bitmiş. Şimdi çıkabiliriz artık.
Dura dura köpük köpük, dura dura köpük köpük, dura dura köpük köpük, dura dura.
Buradan bir puzzle'ımızı aldık, değil mi? Gel bakalım. Şimdi buradan nasıl iniyoruz? Ha bir dakika, inmeyip de şuraya mı gideceğiz acaba? Buna nasıl gireceğiz? Zero.
Baba bizi kuş indirebilir.
Ha o deminki yerde zaten. Yok yok, o deminki yerde zaten. Biz buradan nasıl ineceğiz ya? Senin dediğin gibi kuşa.
Ya kuş bizi indirebilir.
Onunla mı ineceğiz acaba?
Evet, kuş yap indirir.
Ya da buraya mı gideceğiz ama?
Bak kuş yap, kuş yap, yap.
Yapayım be hadi.
Yap, yap.
Bakayım ne yapacak kuş.
Yap, bizi indirir belki. Tam bir kaldı
Tombik. Hop.
Bizi indirebilir mi?
Heh. Ama yok. O şimdi burada kaldık mı kız?
İndirmiyor. Ben
Heh. Heh. Ne oldu şimdi? Hop.
hop, şimdi atla.
Bizi aşağı mı indirecek şimdi?
Atla.
Attı bizi aşağı attı. Heh, dur bakalım ne olacak.
Atla.
Bilmiyoruz ki ne yapıyoruz. Bir yerlere gidiyoruz kız.
Yukarı gel.
Buraya mı gelecek?
Vallahi Zehro bir yerlere gidiyoruz ama
Başını çıksana.
sonumuz inşallah hayır olur. He?
Bebe çık atla.
Nerede atlıyor?
Orada.
Heh.
Heh.
Tepeye çıktık, dur bakalım. Oğlum! Bu Zehro canavar saldırıyor bize. Ne yapacağız? Gezdi bizi. Ne yapacağız ya? Şunlara mı fırlıyor? Ne yapacağız kız burada? Kaçamıyoruz lan Zehro. Buna saldıracağız mı acaba ya? <laughs> Ha saldır saldır saldır. Saldırıyormuşuz kız. O parmaklarını kestik ha. <laughs> Parmaklarını kestik.
Heh, iyi oldu iyi. <laughs>
Parmaklar gitti, parmaklar. Peki bunu donduramıyoruz muyuz?
Olur. O donmaz.
Donar mı belki?
Donmaz.
Parmaklarını kestik ama şimdi ne yapacağız?
Bir daha parmağını kessene.
Bir kesecek bir şey yok ki. Aa bir dakika bir dakika Zehro. Bence ne yapacağız biliyor musun? Onun parmağını kestik ya. Şurada yine yumurta yeri var gibi bak. Buraya yumurta koyacağız. O bizi alıp kurtaracak bence. He? Olur mu sence? Bak bak gelecek. Oo, o da ona saldırıyor. Saldırıyor. Gözleri görmeyecek şimdi onun. Bak bak bak.
Görmesin.
Kesin gözleri görmeyecek Zehro.
Ama tırnakları geri gel.
Aa. Aa biz bir daha kesebiliyorduk orada ha. Aa bir daha yumurta yapıyorum. Şurada da var. Zehro.
Yap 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 yap. Çok iyi olur.
Yaptım, onu da yaptım.
Hadi bir yani.
İkisi birden saldırıyor Zehro. Zehro ikisi birden saldırıyor.
Bize saldıralım.
Biz de saldıracağız şimdi.
Yeni çıkardı.
Kolunu keselim.
Kes.
Hah bak. O yine parmağını kestik.
Bak kolunu kes.
Aa, bir tane daha şey çıktı kız. Yumurta.
Yok yok bunlar da
Ha şunlardan çıkıyor yumurta, şunlardan. Ha, şimdi 3 tane saldırıyor ona. Şimdi bunlarda da yumurta çıkacak. Onlara saldıracak bence. Bence öyle olacak.
süper bir.
Aha kestik yine. Ahaha. Ahaha. Bak yine yumurta.
Çok.
Ejderhalarımız çıktı, ejderhalarımız.
O yumurta yapmıyoruz ya, onlar bize yardım ediyor.
Ejderhalar çıktı. 4 tane.
1, 2, 3, 4.
4 tane oldu, 4. 4 tane ejderhamız var artık. Ahaha. Kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Bir tane de olursa 5 olacak.
Bak kes parmağı. Kestik parmağı. Hop bir tane daha olacak.
Hani parmağı kes?
Onun parmağı böyle uzuyor tekrar, biz kesiyoruz yani.
Hani parmağını kesti?
Aha. Bak şu. Şimdi gel sen, gel gel.
İşaret mi?
Evet, hepsini işaret. Bak şimdi bak bak bak. Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz, hop bir daha kestik. Of iyice kızdı. Şimdi bir yumurta daha atıyoruz Zehro. Zehro bir yumurta daha attık. 6 tane ejderhamız saldırıyor ona.
Oldu.
6 tane.
Aa, şöyle bir şey çizecekmişiz Zehro. Gel bakalım.
Sen
Ha, şu varmış zaten. Alıyoruz onu. Şimdi buna saldıracağız herhalde. Oo! Ne çıktı? Of of, 1, 2, 3, 5 tane. Zehro korkunç ya bu. Of of of, geliyor geliyor geliyor. Oha, bizimkileri aldı kız. Eyvah, ikinciyi de aldı. Eyvah, bizimkileri hepsini alıp gidecek mi? Anam hemşiremiz de gitti. Anam çiftçi de gitti. Eyvah, onların hepsini getiriyor kız. Ne yapacağız şimdi? Onları kurtarmamız şart. Kurtarmamız şart. Oo, bu da bizi götürüyor. Zehro, büyük bir kavga var bence.
o kalbi alalım.
Alacağız. Onu alacağız. Aa, bölümü geçmiş olabiliriz belki. Bölümü geçtik ama bütün hepsini kaybettik ya. Onları alacağız herhalde öteki bölümde. Bu bölümü geçtik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Çok zor bir bölümü geçtik.
Hoş geldiniz.
Bak bak bak. Öteki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.
Ejderhaları herhalde onları kurtaracağız tekrar.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kalbimizi atıyoruz. Görüşürüz.